Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da ve X'te abone olmayı ve takip etmeyi unutmayınız. YouTube'da katıl butonuna tıklayarak gönül üyesi olursanız seviniriz. Bu videomuzda mikser motoru ölçümü ve incelemesi yapacağız. Bir ölçümünü yapalım. Şöyle bir öncelikle çalışan bir bakın mikserimiz iki yüz otuz volt yüz yirmi watt. Bu mikserlerde bunun zaten benzerleri. Kadememiz mevcut. Bunlarda da aynı çalışma prensibine sahip. Şöyle arkadaşlar bakın bunun kademesi burada. Kadememiz motor sargılarına gidiyor. Hızlı ve yavaş olarak çalışıyor. Buradan da gördüğünüz gibi iki yüz yirmi voltumuzun fazı ya da nötrü direkt buradan motor sargısına giriş yapıyor. Burada bir bobinimiz mevcut. Bir de burada bobinimiz mevcut. Diğer iki yüz yirminin fazı ya da nötrü ise buradan gördüğünüz gibi el kumandası, sizin dıştan görmüş olduğunuz el kumandasından kademe anahtarına buradan bir, iki, üç, dört, beş kaç kademe varsa bakın sargılara bu şekilde gidiyor. Motorumuz böyle. Kollektörümüz komütatörde deniyor. Endüvimiz stator ve rotorumuz rotor yani dönen kısım ve statorumuz sabit kısım yani bobin sargısı ve endüvimiz sargımız ve iki tane kömürümüz var. Bakın kömürlerde bu şekilde yaylar mevcut. Bakın kömürleri çıkartabiliyoruz. Kömürlerimiz şu anda fena değil. Bu kollektörün tertemiz olması gerekiyor. Birazcık hafif burada gördüğünüz gibi bir kararma var. Bunları çok ince sıfır numara zımpara ile daha önceki videolarımızda gösterdik. Bu sargılara kesinlikle zarar vermeden zımpara ile burayı böyle çevirerek temizlik yapabilirsiniz. Böyle üstteki gibi sapsarı olursa daha iyi çalışacaktır. Şimdi hemen ölçümüne bakalım ve sonra çalıştıracağız. Ve şöyle omaj kısmında ölçebilirsiniz. Diğer ölçü aletlerinden omaj kısmında ölçüm yapabilirsiniz. Şuradan iki yüz yirmi voltun direkt fazı ya da nötrünün giriş yapmış olduğu sargının, motor sargısının direkt üstüne bir tanesini bağladık proplarımızın. Şöyle bırakıyorum. Diğeriyle de şöyle Sargımıza bakalım. Şöyle birinci sargımız iki yüz elli altı nokta dokuz, ikinci sargımız iki yüz elli yedi nokta dört, üçüncü sargımız iki yüz kırk dokuz ohm, dördüncü sargımız iki yüz kırk sekiz buçuk ohm, beşinci sargımız iki yüz kırk ohm, altıncı sargımız iki yüz otuz dört nokta dört ohm ve yedinci son sargımız iki yüz yirmi dokuz nokta bir ohm. Evet, çıktı arkadaşlar. Bu şekilde buradan bakın motorun sargısına buradan gitmekte. Başta gösterdiğimiz gibi. Motorumuzu çalıştırmak için bir enerji verelim. Bu şekilde motor sargısı ölçümünü yapabilirsiniz. Buradan ya da buradan da bakabilirsiniz. Bütün sargıların sizlere muhakkak omaj göstermesi gerekiyor motor sağlam ise. Usta olmayan lütfen uygulama yapmasın. Elektrik tehlikelidir. Çarpılma riskiniz mevcuttur. Şunu söküyoruz. Dikkatli bir şekilde seri lamba ile kontrolümüzü yapacağız. Bobine girişimizi verdik. Kademe verdik. Motorumuz şu anda inlemeye başladı. Seri lambamızın ampulünü şöyle koyalım. Kademeyi ben buradan bakın azaltıp çoğalttıkça kapandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde gidiyor. Bakın şurada bir motorda bir sıkışma var mı diye ilk önce şuradan bir iki damla bakın yağ damlattım. Daha rahat dönüyor. Dönmesi de fena değil. Şimdi lütfen Usta Tamirci Tuncay kanalımıza abone olup, üye olup destek olmayı unutmayınız.